Tanrı unutmuş olsa
Can I what? What?
If you can help me to eat something, bro.
Oh, you hungry? Nah, bro, he hungry. He hungry, bro. He hungry. Yo, give me that. You hungry, bro? All right, bro. What you want to eat? What you want to eat, bro? Hey, come on, come on, come on, come on. Where the money at? What you want to eat? Get what you want, bro. Come on. Oh, yeah, you want a burrito? This all you want? This all? All right, bet. You want a drink? Yeah, bro. Yeah, exactly, bro. All right, bet, bro. You keep this, though, all right, bro? My name's Speed, bro. All right, bro. Have a nice one, bro.
Thank you.
Uh-huh. Yeah, of course.
Nah, you gotta be one of these right here. Oh, that looks so cool. No, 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 no.
Otistiksin. Wele spas de Quran yemin. Quran sen wele de yemin. Tamam.
Adım Sosa ben isterim. Bulutlarım var benim. Adım Sosa ben isterim. Bulutlarım var benim. Dünyaya çok benzerim. Ama tersine tersine dönerim. Dünyaya çok benzerim. Ama tersine tersine dönerim.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이
Artık her şey full cash, nakit. Geçmiyor vakit lan baby, fuck it. Spotify listem dünya funny.
Give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the.
Oğlum bugün konuklarımız ne kadar ağır baksana. Seyit Onbaşı, Halide Edip adı var, Sütçü İmam. Bayağı ciddi bir ortam var. Fevzi Çakmak. Yazdın mı? Ne oldu paşam, yazayım tamam mı? İyi misiniz?
Yaz. Trikupis. Komik mi? Beni havuza attı, alışkanlık diyor.
Me, yeah. Still got all your insides?
I told you to stay away. I told you to stay away! Why did you leave me? Because you're a jinx. Do you hear me? Milo was right. No, no, no.
Desire, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough.
I'm covering my ears like a kid.
When your words mean nothing, I go la la la.
Durdun beni de küstürdün hayata. Söyle nefesim, söyle.
Al. Beni dikkatli izle, ipuçlarını falan kap, tamam mı? <laughs>
Bu arada ben aşık oldum.
Ne bok yersen ye. Çekil. İnsan.
Kimse yerime sevdim seni, gölgelerime aldım seni.
Sanırım şimdi uyumalıyım efendim.
Jarvis. Jarvis. Bırakma beni dostum.
Yasak mısın anlamıyorum ne olur da. Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen.
How? How? How?
I don't know.
Biz Semih'le beraberiz. Birbirimize aşığız. Sikişiyoruz.
En azından bro demedin, sağ ol. Aşkım.
Aşkım deme bana.
Ben Bumblebee. Ben senin en eski dostun. Optimus. Senin için gözümü kırpmadan hayatımı verirdim.
Sarışın filizadın yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzelim, boncuk geliyor. Nazarlardan.
İşte sırf bu yüzden güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış yüksek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış. Aşkımızın üstü tozlanmış.
I'd like to make myself believe that planet Earth.
Getir dedim aşka. Louis V çanta, Beymen'den şapka. Önümde kalça atıyorum şaplak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum artan şak. Belimde duruyor.
Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night.
You like my hair? Gee, thanks. Just bought it. I see it. I like it. I want it. I got it.
About your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la About your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring.
Made the rolling plane like a landing strip. I'm a 2020 president candidate. I done put 100 bands on Zimmerman shit. I been moving real gangster, so that's why she pick a crip. Shawty call me Chris Cole, 'cause I pop my shit.
She's crazy like a fool.
What about Daddy Cool? I'm crazy like a fool. What about Daddy Cool?
De bak nine baby nine manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti, getir wine. Gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.